Evet arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte yeni evimin turunu yapıyorum. Şimdi arkadaşlar, önce bir ev turu yapayım. Sonra şöyle bir şey düşünün. Önce bir ev turu yapayım, sonra dizimi çekeyim diye düşündüm. Böyle arkadaşlar benim ev. Şimdi böyle yaptım tuvaletimi. Sonra böyle oldu. Burası da böyle. Şimdi dizimizi çekelim. Şimdi şuradaki buradan bunu alalım. Ben oraya bir tane daha koyayım. Neyse arkadaşlar, videomuzu daha çok uzatmadan geçebiliriz. Sabah olmuş bugün. Güzel olmak için şuradan giyinebilirim. Ne yapalım? Arkadaşlar videonun devamı gelebilir. O yüzden size öpüyorum. Görüşürüz.